Cübbeli Ahmet'in bir videosu var. Ahireti çözmüş. Azap melekleri sizi ahirette yaka paça götürürken Nakşibendi tarikatının Halidi kolundanım dersen orada bırakırlar diyor. Bak o kadar garanti. Nakşibendi tarikatının Halidi kolu. Halidi burada çok önemli. Sadece Nakşibendi'ye girersen kesmiyor arkadaşlar. Halidi kolundan olduğunuzu da beyan edeceksiniz. Çünkü Allah'ın melekleri siz söylemezseniz bilmeyebilir. Sizin hangi tarikattan, hangi tarikatın hangi kolundan olduğunuzu bilmeyebilir. Onlar Putin'in melekleri filan herhalde. Ve bu bilgiler de büyük İslam alimi Cübbeli'ye büyük ihtimal vahiy yoluyla geldi. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in ben Türkçesini ve Arapçasını okudum. Böyle bir bilgiye rastlamadım. Bu adamın bir de sadece Kur'an'a inanmak dinden çıkmaktır diye videosu var. Onu da internette bulabilirsiniz. Çünkü sadece Kur'an'a inanırsanız bunun gibilere inanmayın der orada. Tamam mı? Batıla düşmeyin der Kur'an-ı Kerim'de. Ve oku, oku, oku diye böyle vurgular, oku der. Diye cübbeliyi dinleyin demez Kur'an-ı Kerim'de. Ama bu ne diyor? Sadece Kur'an'a inanmak dinden çıkmaktır. Olur mu öyle şey ya diyor. Ya bizim gibilere inanın diyor. Biz anlatırız. Siz hatta okumayın, biz anlatırız diyor. Bunlar anlatır. İzlediğiniz için teşekkürler.